Uzun zamandır video çekemiyoruz arkadaşlar. Koronavirüsüne maruz kaldık. Şimdi hayatımız yavaş yavaş düzeldi çok şükür. Güzel de bir şekilde atlattık. Ağır olmadı çok şükür. Şöyle bir video çekmeye karar verdim. Bugün seni sinir edeceğim. Zaten dünden beri bana bozuksun. Nasıl olacak? Evde narğile içeceğim. Sen gelmeden hazırlayacağım. Evde bir de kokoreç yapacağım. Kokusu ağır olduğundan dolayı senin pek e, haz almadığın bir muhabbet. Onu da yapacağım. Ve dün bir Nike'a gittiğimde bir ayakkabı hoşuma gitmişti. O da senin pek fiyatı pahalı olduğundan dolayı senin hoşuna gitmedi. Rengini öne sürdün. Ve onu da aldım. Onu da birazcık üstüne bastıracağım. Başka başka bilemiyorum ama üstüne koyacağız. Bakalım daha neler yapacağız.
I'm just a poor Cinderella. Nobody loves me, it seems. And like a poor Cinderella, I
Çocuk bağlandığı herkesin en sonunda hapishaneye girdiğini düşünmeye başladı. Ve bu şekilde hisseden tek kişi de o değil Michael. Bize izin verir misin?
Bir dakika.
Anlamıyor musun? Yargıcın eline kozları verdi mi hepsi sana ceza olarak geri dönecek. Adalet ve cezalandırma onun için aynı şey.
Biliyorum.
O zaman aklındakileri bana söyler misin?
Bunları konuşmuştuk.
Seni çocukluğumdan beri tanıyorum. Sen karıncayı bile incitmezsin. Ve paraya ihtiyaç...
Gel gel. Bir şey göstereceğim. Ne yaptın bugün?
Çalıştım sana.
Ayakkabı almaya gittim.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Nasıl, güzel mi? Hoşuna gitmiyordu.
Aa, nasıl yani? Sen beğendiysen güzel. Kemerleri
Bugün sabahtan akşama kadar narğile içtim.
belli zaten. Her yer duman altı.
Aynen.
Yani evin şu girişten mutfağa kadar narğile yani.
Kızmadın mı?
Gitmeye halim yok şu an çünkü yoruldum.
Nasıl ayakkabı güzel mi?
Güzel. Yani normalden daha iyi duruyor en azından.
Neyden? Resminden mi?
Mesela.
Nargile istiyor musun?
Yemek yiyeceğim, acıktım.
Normalde seni bugün çıldırtmak istiyordum da. Pek pek o modda değilsin.
Yoruldum ve halim yok, sinirlenmeyeceğim.
Yani normalde nargileye kızardın, kokorece kızardın.
<laughs> Evet. Bilerek kızmadım yani artık. Çünkü halim yok.
Halim mi?
Evet, çok yoruldum bugün. Normalde
Normalde seni bugün çıldırtmak istiyordum. Bir kavga etmek istiyordum.
<laughs> ben de kavga etmemek için kızmadım.
Ama başarısız bir deney oldu. Şey oldu, oyunculuk oldu. Ben hazırdım, bayağı kavga edecektim de hiç oralı olmayıp basıp gidince bir de dünden beri zaten bir gergindin.
O yüzden kavga etmedim biliyor musun? Yoksa ben bunu burada, şunu şurada.
Sana da ayakkabı aldım.
Ya.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sana da ayakkabı aldım. Öbür türlü. Öbür türlü.
Ha. Bana niye aynısından yok?
Aynısının mavisini aldım. Ha?
Niye pembe şey almadın?
Yoktu.
Niye kendine bundan almadın?
Yoktu.
O da yoktu, o da yoktu.
<laughs> Yoktu hayatım, numara kalmamış, bir şey kalmamış, ne yapayım?
Allah'ım ya. O zaman teşekkür ediyorum aşkına. Öpeyim. Şunu, şunu, şunları normal şartta yapsa zaten kavga ederdim. Ama zaten aramız böyle şey.
Biliyorum, ben dedim ki ben dedim ki bugün bir kızdırayım seni. Kızdırdıktan sonra hediyeni vereyim. Ama baktım hiç o modda değilsin. Olmadı. Kızdırmak olmadı.
O zaman hemen başa sar. Ben bir kızayım geleyim <laughs> hemen.
<laughs> Başarısız bir kışkırtma oldu. Ben bayağı hazırlıydım. Hazırlıklıydım yani bu kışkırtma videosuna.
<laughs>
Umarım olur.
Bir de ayakkabıları da giymiş, ayakkabıyla geziyor içinde. Diyorum bu ne yapıyor?
Dedim kızdırırım sana da. Bilmiyorum.
Kızar mısın? E bir kere ayakkabı aldı diye kızmam zaten.
Yok, ayakkabı aldım diye kızmazsın da.
Yani. Ama nargileye kızardım. Kokoreçe kızardım. Havayı gördüm bir sinirlendim.
Biliyorum zaten.
Neyse dedim Yasemin'le uğraşma, boş ver.
Başarısız bir video oldu.
Aslında başarılı olurdu da.
Aslında başarılı olurdu da.
Günü yanlış. <laughs> Benim daha böyle cuma günleri bizim çok yoğun oluyor iş yerde. Ve ben yorgunluktan ölüyorum akşam gelince. O yüzden olmadı aşkım, kusura bakma. <laughs>
Neyse.
Ama istiyorsan dediğim gibi yapabilirim.